Merhaba, ben Canan Yıldız, Sosyoloji Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz dönem Daha İyi Atölyelerine başvurdum ve bugün deneyimlerimi aktaracağım size.
Herkese merhaba, ben Halime Akbaba, İstanbul Sosyoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Geçen dönem Daha İyi Atölyelerinde bulundum ve mezun oldum. Daha İyi Atölyeleri hakkındaki tecrübelerimi anlatacağım bugün.
Merhaba arkadaşlar, ben Şule Dilevser Kılıç, İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde ikinci sınıf öğrencisiyim. Geçen dönem Daha İyi Atölyelerine katıldım. Bugün sizinle tecrübelerimi paylaşacağım. Benim İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Bölümünü seçmemin nedenlerinden birisi kendimi o bölümde kesinlikle yetkin hissedebilmek, kesinlikle yetkin olduğumu düşünebilmekti. Bizim bölümümüzde bu konuda marka olduğu için İstanbul Üniversitesi Sosyoloji'yi seçtim. Bölüme girdikten sonra Daha İyi Atölyeleri sürekli takipteydim. Kesinlikle kendini eğer akademide bir yerde görmek istiyorsan, konumlandırmak istiyorsan, özellikle bu konuda yetkin olmak istiyorsan çok güzel sana olanak sunuyordu.
Ee, şöyle birinci sınıfı bitirdikten sonra e, ben eksiklerimi fark ettim. Sonra bu atölyeyi görünce de bu eksiklerimi tamamlayacağımı ve bana çok şey katacağını düşündüğüm için başvurmak istedim.
Atölyelere başvurma motivasyonum kesinlikle üst sınıfların ve hocalarımızın daha ilk bölüme başladığımız günden itibaren sosyolojinin katılabildiğiniz bütün etkinliklerine katılın, kesinlikle çok keyif alırsınız demesinden başladı. Ben de atölyelerin başlıklarını gördüğüm anda dedim ki ben bu başlıklardan hem beslenirim hem de hani boşuna demiyorlardır. Gerçekten çok keyif alırım diye düşündüm. O yüzden de başvurdum.
sekiz haftalık bir programımız vardı. Daha iyi nasıl okuruz, işte daha iyi nasıl öğrenebiliriz ya da işte o düşünce kaslarını, yaratıcı kaslarını daha iyi nasıl aktif haline aktif hale getirebiliriz.
Bizimle atölye konusunda ilgilenen hocamız Begüm Hoca'ydı. Atölyeleri bizi zorlamayacak şekilde, yani derslerimize çakışmayacak şekilde ayarladılar hepsini.
Her sabah acaba bugün ne öğreneceğim, acaba bugün ne yapacağız diye gittim. Atölyelerde en çok beğendiğim şey hocaların bize işte neyi nasıl yapacağımızı anlatmasının yanında aslında uygulamalı olarak da bunu bize göstermesiydi ve bu her atölye için geçerliydi.
Ama şöyle söyleyeyim, ben birazcık daha teorik gideriz diye düşünüyordum. Çok farklı şeyler yaptık derslerde. Hem aynı zamanda bizim aktif olarak katılabildiğimiz, aynı zamanda teorik olarak bilgi öğrendiğimiz, e, sorularımızı gayet rahat e, sorabildiğimiz, çekinmeden o şekilde ilerliyordu atölyelerimiz.
Bana en çok katkı sağlayan atölye İsmail Hoca'nın atölyesiydi. Sahip çıkma ve sorumluluk. O atölyenin olmasının sebebi de şu: biz yedi hafta boyunca işte birçok konuda ders aldıktan sonra İsmail Hoca'nın bunların hepsini tekrardan bize anlatıp E, sonra da tüm atölyelerde öğrendik, öğrendiğimiz şeyleri uygulamamızın yolunun İsmail Hoca ancak sorumluluklara sahip çıkmamızla olacağını öğretti.
Özgür Hoca'nın atölyelerinden çıktıktan sonra hani atölyeye katılan arkadaşlarımızla hep şey yapıyorduk. Bir süre zaman geçti diyelim. Özgür Hoca şunu demişti, hatırlıyor musun bak? O yüzden böyle böyle yapıyoruz. Ya da ders çalışıyoruz, çok mu gerildik? Ali Hoca'dan örnek vereceğim şimdi. Ali Hoca ne der hep? Bir adım geri gidin. Sonra bakarsınız. Demek ki göremiyorsunuz şimdi, bir adım geri gitmeniz gerekiyor diye bunu sürekli birbirimize söylüyorduk. Ali Hoca'nın da Özgür Hoca'nın da atölyelerinin hepsini hayatımıza uyarladık. Ben böyle görüyorum. O yüzden hani beni en çok besleyen ikisinin atölyesi diyebilirim.
Daha iyi okumanın, daha iyi yazmanın yollarında, işte Ali Hoca'nın atölyesinde özellikle bir şeyler yazıyoruz sürekli, karalıyoruz gündelik hayatta ama bunu akademide nasıl yapabiliyoruz? Yani akademik dile nasıl uyarlayabiliyoruz? Ya da sürekli bir okuma içerisindeyiz ki biz hani sosyoloji bölümünde sürekli günlük oku, yani haftalık okumalarımız oluyor. Onları okuyoruz ama yüzeysel mi okuyoruz ya da nelere dikkat etmeliyiz? Mesela işaret koymamız gerekiyor. Gülücük koyun, emoji koyun. Yani dikkatinizi nasıl hani orada çekebilirsiniz? Nasıl unut, unutulmayacak hale getirebilirsiniz o okumayı? O şekilde benim çok fazla, yani bütün atölyelerden kendimi alıp heybeme koyduğum bir sürü şey oldu diyebilirim yani.
Beni en çok şaşırtan konu başlığı daha iyi düşünmenin yollarıydı. Çünkü hiç önceden e, acaba nasıl düşünüyoruz ya da düşünmeye nasıl başlıyoruz hiç bunu düşünmemiştim.
Gerçekten yaratıcı düşünmeye çabalamıyormuşum. Yaratıcı düşünmek bana çok şey katıyormuş. Hani akademik hayatımda da, kendi normal hayatımda da. Ama bu konuda gerçekten eksiklerim varmış ve nasıl yapacağımı bilmiyormuşum. Özgür Hoca onu çok iyi anlattı gerçekten. Bize teknikler anlattı, nasıl düşünmemiz gerektiğini anlattı. Hani düşünürken nerelere ineceğimizi, nerelere, nerelere gideceğimizi, nerelerden besleneceğimizi anlattı. Hepimize kısa kısa süreler vererek, bazı kelimeler kullandırarak yaratıcı şeyler ortaya çıkarmamızı sağladı. Hani o yüzden gerçekten çıktıktan sonra hani vay be ben neler öğrendim dediğim bir atölyeydi. Birçok şeyi çok gözümde büyütüyorum. Her şey e, gerçekten ona yoğunlaşılırsa ve yapılmak isterse çok rahat bir şekilde yapılıyor. Her şeyin teknikleri var, basit trikleri var. Bunları öğrendikten sonra ve kendime gerçekten güvendikten sonra bunların hepsini yapabilirim. Hiçbiri gözümde büyüttüğüm dağlar değil.
Atölyelerin bana kattığı en önemli ders şuydu. Biz akademiyi çok dışarıdan bakıyoruz. Yani bir şekilde kafamızda onu kodlamışız, böyle böyledir, böyle böyledir. Bu atölyelerden sonra o kalıpların dışına çıkarak nasıl o bölümde, o akademide diğerlerine göre farkımızı ortaya nasıl koyabileceğiz? Yani ben şuleyim. Hani şule olarak buradayım ve benim bu alana katkım bu, yani farklı olarak. Onu nasıl yapabileceğimi öğrendim.
Ben eksiklerimin farkına vardım. Atölyelerle bunu tamamlayacağımı düşündüm. Bunun için bu yola çıktım. Siz de hiç çekinmeden başvurabilirsiniz. Size çok şey katacağına eminim. Çünkü kattı.
Gerçekten atölyelerde şöyle bir şey oldu. Her sınıftan, başka üniversitelerden ve başka bölümlerden katılan insanlar da vardı. Bizim en son kapanış yemeğimizde oradaki herkesle arkadaştım. Hani bu beni sadece akademik anlamda beslemedi, sosyal anlamda da besledi. Hani ve o arkadaşlarımla hala konuşuyoruz, ediyoruz. Düğününe çağıran var. Mutluluklar diliyorum ona <laughs> buradan. O yüzden hani sizi her anlamda besleyecek, akademik anlamda da, sosyal anlamda da besleyecek. Korkmayın, çekinmeyin, üşenmeyin. Gerçekten yararını her türlü göreceksiniz. O yüzden bence kesinlikle katılın.
Hepimiz bazı hedeflerle geliyoruz bölüme. Bu bölümden e, istediğimiz, bekle, beklediğimiz şeyler oluyor. Ama inanın İstanbul Sosyoloji bu beklentilerinizin de üstünde şeyler sunuyor size. İşte çarşamba toplantıları, atölyeleri, her şekliyle kesinlikle öğrenciye biz ne katabiliriz'i arıyorlar. Ondan dolayı İstanbul Sosyoloji'de olduğum için çok mutluyum ve e, çok fazla beslendiğimi, bu konuda kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. İstanbul Sosyoloji markadır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman <laughs> unutmayalım. Gerçekten farkımızı ortaya koyabiliyoruz diyebilirim. İstanbul Sosyoloji'yi seçin. <laughs> Bu kadar. Kedi.